Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Xbox Game Pass oyun incelemesi ile yeniden karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Bugün okullar kapanıyor arkadaşlar. Hepinizin tatilini kutlarım. Umarım güzel bir yaz tatili geçirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu yaz döneminde oyun oynamak isteyenler varsa uygun fiyatlı olarak Game Pass'i öneririm arkadaşlar. Ayda otuz T L, üç ay boyunca oynayacağınız için doksan T L, haydi bir on T L ekle yüz T L diyelim. yüz T L'ye kaç tane oyun oynayacağınızı size göstermiş olacağım arkadaşlar. Ben de birçok oyunu buradan oynamış oldum. O zaman fazla uzatmadan bir inceleyelim. Direkt arkadaşlar uygulamayı kurduğunuzda böyle bir ekran geliyor. Benim zaten solda görüyorsunuz. Loot River, Space Runners, Stardew Valley, Two Point Campus var. Bu arada bunlar kanalımıza gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Duyuru videosu gelecek. O duyuru videosunda her şeyi anlatacağım. Şimdi en son eklenende arkadaşlar, yani en son yeni olarak eklenmiş oyunlar var. Ve en son mesela Jurassic World eklenmiş, Vampire Survivors eklenmiş, Farming Simulator eklenmiş, Sniper Elite beş çıkar çıkmaz eklendi. For Honor serisi, Ninja üç serisi, mesela Ninja iki, Ninja bir eklendi. Space Race Far, Far Out ismini okuyamadım. Bunu çektim arkadaşlar. Türkçe desteği var. İsteyenler, merak edenler oynayabilir. Ziscom, Curves, bu oyunu bilmiyorum. Assassin's Creed Origins bence büyük bir oyun ama Türkçe dil desteği yok tabii ki arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar mesela yaklaşan yakının gelecekleri bir ekleyebiliyorlar. Mesela elli dört gün sonra Two Point Campus çıkacak Game Pass'e, ben de oynamış olacağım. Bu da arkadaşlar yakında çıkarıyor etiketi var. on altı on altı Haziran'da bitecek. Yani ben bunu on altı Haziran'da çektiğim için bugün bu oyunlar kaldırılmış olacak arkadaşlar. Limbo mesela oynamadıysanız kaçırmış olacaksınız ama çok güzel oyundu. Kanalımıza geldi. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunlar böyle buradan çıkar, ne zaman çıkacağını söylüyor arkadaşlar. Oyun ekranı içi sık sık çıkarmış oluyorlar. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan tüm bilgisayar oyunlarına tıklayıp tüm oyunları arkadaşlar görebiliyorsunuz. Kaç oyun olduğunu dair. Ve böyle mesela görebilirsiniz.
Daha aşağı doğru indik. Şu kadar oyun var. En alttan başlayalım. Mesela burada oynayabileceğiniz oyunlar bakımından Türkçe desteği olarak da düşünüyorum arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Burada hepsi yok ama mesela Yakuza serisi güzel. Wolfenstein serisi güzel diye biliyorum. Öyle duyma aldım. Bakın buradan başka ne var? Wasteland tüm serisi eklenmiş. Oynayabilirsiniz. Tunic bir iki bölüm geldi kanalımızda arkadaşlar. Ben pek oyunu anlayamadım. Meraklı oynayabilir. twelve Minutes aynı şekilde. Trek to Yomi eklendi. Mesela yeni çıkanlardan. Total Warhammer var kanalımızda. Bir tane bölüm geldi. Ben de biraz kastığı için seri ilerletemedim nedense. This War of Mine Final Cut var. Onun serisini çektim. Yakında gir arkadaşlar. Duyuru videosunda zaten her şeyi anlatmış olacağız. Bakın başka ne var? The Outer Worlds var. The Evil Within bir ve iki var. The Artful Escape var. Kanalımıza geldi. Gayet güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye edelim. Ve kanalımıza girip de bakabilirsiniz. Superland aynı şekilde. Surgeon Simulator Türkçe dil desteği var. Fena bir oyun değil. Subnautica serisine başlayabilirsiniz. İkinci oyunda da Türkçe dil desteği var diye biliyorum. Mis gibi bir seri arkadaşlar. Superliminal. O seriyi oynadım. Baya güzel bir oyun. Herkesin sevdiği Stardew Valley oynayabilirsiniz. Mesela başladığım oyunlar şu an iki yüz üç yüz T L geçti. Specimens from the Far Out oynayabilirsiniz. Slime Rancher var. Tabii ki Türkçe değişti ama oyunlarda da güzel oyunlar da var arkadaşlar. Eğer öylesine oyun olsun, hikayesi fark etmez derseniz oynayabilirsiniz. Serious Sam dört var mesela. En beğendiğim oyunlardan bir tanesiydi. Başka ne var diye bir bakalım. Raji oynayabilirsiniz. Kısa olacak ama Populariz'i oynayabilirsiniz. Pikunico'nun da Türkçe desteği var. One Step From Eden'da Türkçe desteği var. Oynayabilirsiniz. Fena bir oyun değil. Nongun serisi var.
Souls-like, roguelike tabanlı oyunları seviyorsanız bence bakış atabilirsiniz. No Man's Sky var. Türkçe desteği yok diye biliyorum. Bakalım başka ne var? Moonlighter var. Dil desteği olan oyunlar arasında. Saydığım tüm oyunlar mesela arkadaşlar inanılmaz oyunlar. Minecraft serisi var. Maneater oyunu var. Dil desteği de var. Loot River fena bir oyun değil, yeni çıktığı için onu da oynayabilirsiniz. Limbo zaten büyük ihtimalle çıkartacak arkadaşlar. Hikaye oyunu daha çok seviyorsanız Lake Let's Stop var. Güzel oyunlardır. Arkasında bize It, It Takes Two. Türkçe desteği yok ama en azından güzel oynanışı var. Hellblade iki çıkacak. Ben biri kanalımızı oynadım arkadaşlar. Bakabilirsiniz hem. Güzel oyun. iki çıkarsa buraya direkt oynarım. Hollow Knight var. Herkesin beğendiği. Grounded var. Hades var. Goat Simulator var. Kanalımıza geldi. Forager var. Kanalımızın serisi var. Güzel bir oyun arkadaşlar. Uzun süre oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Forza Horizon dört beş var. İlgili oynar. Gang Beasts var. Football Manager var. Gayet hoş oyun arkadaşlar. Far serisi var. Dil yok ama gerek de yok. Oynayalım kanalımızda. Fallout serisi var. Yani ben saydığım tüm oyun arkadaşlar zaten bir beş yüz T L bin T L geçti. Doom var. Dil desteği yok ama güzel oyun diyorlardı. D J Dungeons var. Türkçe dil desteği var. Dishonored var. Güzel oyun diyorlardı. Dead Cells var. Dil desteği var. Güzel oyun. Crysis bir iki üç var. Crusader Kings üç var. Başka var mı diye bir bakış atıyorum. Battlefield serisi var. Ark var. Hatta yakın zamanda Steam'den de bedava verdi. Ben oradan serisi gelecek arkadaşlar yakın zamanda. Aragami iki var. Zaten Aragami iki üç ay boyunca rahat oynarsınız. Kanalımızda var. İzleyebilirsiniz. Buradan Age of Empires var. Seven Days to Die var. Ve arkadaşlar Anomaly Blue var. Anomaly Blue da güzel bir bilim kurgu, kısa bir hikaye arkadaşlar.
bakış atabilirsiniz. Zaten bir rahat bir on beş yirmi tane oyunu saydım. Tüm yaz boyunca her gün oyun oynayacaksanız eğer gayet makul bir oynanış, oynanış videosu hatta oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben birçok oyunu oynadım. Kanalımızda zaten hepsi geldi. Türkiye'de destek olanlar. Yakında bir duyuru videosu gelecek arkadaşlar. Tarihini de hatta size vermiş olayım. Bugün on yedi Haziran, iki hafta sonra Perşembe günü yani otuz Haziran'da bir duyuru videosu gelecek. Sonra bir Temmuz itibaren oyun videoları gelmiş olacak arkadaşlar. Onları da söylemiş olayım. Zaten Two Point Campus çıkacak. Çıkar çıkmaz hemen gelmese bile birkaç gün içinde gelmiş olacak arkadaşlar. Tüm seriler gümbür gümbür gelmiş oluyor. Sizlerden tek ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, bildirimleri açmanız ve kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. bin abone en kısa sürede ulaşalım. Desteğinizi bekliyorum. İzleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde, yeni duyurularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.